Öncelikle bize bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. İsmim Murat Aktaş, bin dokuz yüz yetmiş beş Çankırı doğumluyum, evliyim, dört çocuk babasıyım. Etimesgut'ta yıllardır esnaflık yapıyoruz. Pastacılık sektöründe aile esnaflığı yapıyoruz ailece. Yardım işleri sevdiğimiz bir alandı. iki bin on yedi yılında falan bir WhatsApp grubuyla bir yardım grubu kurduk. Bireysel olarak bir şeyler yapıyorduk. Sonra bir depo tuttuk. İşte orada insanların ihtiyacı olan ikinci el eşyalar, kıyafetler, işte gıda, elimizde ne olursa vermeye başladık. Sonra baktık ki hani, e, talep çok. Hem e, insanlar hayır vermek için hem de ihtiyaç sahibi de çok olduğu için ne yapabiliriz diye düşündük. iki bin yirmi bir yılında resmi bir dernek kurduk. Derneğimizin ismi de Gönül Damlası Derneği.
İyilik damla damla birikir. Bir yüreğin kanayan yarası, bir gözün akan yaşı ırmaklara bedeldir. Susuz kalmışlara, suyu hunharca savuranlara ibret olmak, bir damlanın kıymetini bilene kısmettir. Gönlüyle yola çıkarsa, damla nehirlere dönüşür. Gelecek neslin toprağına can, uzak diyarlara umut aşılayabilir. Bir damlacık da olsa etkin, mesele vazgeçmemek, yolda birikmeye niyet etmektir.
Derneğimizde ihtiyaç sahiplerine ağırlık yardım hizmetleri yapıyoruz. Bize ihtiyaç sahipleri gelip eksik olan evrakları tamamlayarak bir inceleme yapıyoruz. Eğer ki uygunsa onları kaydediyoruz. Askıda ekmek, et dağıtımı, kıyafet, okullar açılınca kırtasiye yardımı. İki yıldır e, burs başladık. Onun dışında kadınlara yönelik kurslarımız var. Ahşap yakma sanatı var. Bender kursu var. Dikiş kursu var. Farklı faaliyetlerimiz var. Çocuklara yönelik yaz kursumuz oluyor. Yaklaşık altı hafta falan sürüyor. Hem ücretsiz hem de aynı zamanda e, çocuklara sürekli ikram ve aktiviteler var. Onları gezmeye falan götürüyoruz. Sinema olsun, işte farklı müze gibi farklı alanlara götürüyoruz. Çocuklar eğlensin, hani sıkılmadan. Çünkü yaz, kışın zaten ders çalıştıkları için yazın hem manevi ders hem de diyoruz farklı aktiviteler sunuyoruz. Onun dışında yine bayanlara yönelik cuma günleri, işte cuma saatlerinde onlara derneğimizde sohbet oluyor. İşte ayda falan bir kere falan da bir kahvaltı programı bayanlara yönelik oluyor. Belli bir zamanlarda gençlerimize yönelik de yine E, bir etrafta bir hocamız veya bir profesör veya bir tanıdığımızın sohbetlerine onları çağırıyoruz. Onlarla ilgili yine aktiviteler oluyor. Yine onlara e, halı saha maçları gibi programlar oluyor. Yine mahallemizdeki gençlere yönelik daha çok ilkokul, ortaokul işte yaşında olanlara e, belli zamanlarda işte belediyenin ya da etraftaki e, işte sinema gibi faaliyetleri olan işte kültür olsun, tiyatro olsun o şekilde aktiviteleri gezmeye götürüyoruz. Hani farkındalık olsun. Çocuklar evin içinde ve sokakta telefona bağlı kalmasın. Biraz da etrafını, çevresini görsün diye bu tür faaliyetlerimiz var. Gönüllülerimiz çok bizde. Dernek üyesinden çok gönüllümüz var. İşte yılda iki üç kere kermes yapıyoruz. İşte oradan gelen bağışlarla o günkü şartlara göre Gazze ile ilgili bir bağış oluyor, kermes oluyor. Ya da derneğin ihtiyaç sahipleriyle ilgili e, kermesimiz oluyor. E, dernek kurulduktan sonra iki tane temsilcilik açtık. Pursaklar'da bir temsilciliğimiz var. Keçiören'de bir temsilciliğimiz var. Özellikle Pursaklar'daki temsilciliğimiz bu sene e, Pursaklar ilçesinde olan ortaokul, ilkokul, işte anaokulu, bütün okullarda çocuklara e, akıllı tahta, tablet var. Onlardan hediye ettiler. Bütün Kur'an kurslarına dondurma ikramı olsun, işte hediyeler olsun. Hepsinde faaliyet gösterdiler. Hem çocukları camiye sevdirmek, hem kurslara sevdirmek faaliyetleri yaptılar. Yine Keçiören temsilciliğimizde bayanlar ağırlıklı. Orada da işte erişte olsun, mantı olsun, o tür bazlama olsun hazırlayıp onları satarak hem derneğimize hem de ihtiyaç sahiplerine fayda sağlayacak yardım şeklinde faaliyetler oldu. Bunun dışında yurt dışı faaliyetlerimiz var. Gazze zaten bizim her zaman destek olduğumuz, maddi manevi bir şekilde destek olduğumuz bir yer. Orası bizim için ayrı bir önem taşıyor. Onun dışında işte yurt dışında yaklaşık yedi sekiz tane ülkede faaliyet gösterdik. Bu kurban, kuyu, Kur'an-ı Kerim dağıtımı. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda e, e, Ankara'da, Etimesgut'ta da dağıtıyoruz. Farklı yerlerde de dağıtıyoruz. Yurt dışında da dağıtımımız oldu. İşte yemek, yurt dışı faaliyetleri yemek oldu. Onun dışında yine gıda. İşte, e, yaklaşık bir ay önce falan e, derneğimizden beş altı arkadaşımız Suriye'ye gittiler. E, hem oradaki yaşamı görmek için hem de bundan sonra ne yapabiliriz? Onunla ilgili bir rapor hazırladılar. Yurt dışı yurt dışı faaliyetlerimiz bu şekilde sürüyor ve devam ediyor. Gençlerle ve çocuklarla ilgili faaliyetlerimizde daha çok bu Gazze ile ilgili mutlaka bir şeyler, bir programlar yapıyoruz. Hani onları şimdiden aşılayarak hani Gazze'yi sevdiriyoruz, Kudüs'ü sevdiriyoruz. Gelecekte de istiyoruz ki o çocuklar Her şekilde, her ortamda Kudüs'ü savunsunlar, Gazze'yi savunsunlar. Yani Filistin'in ne olduğunu, bizim için ne önem taşıdığını bilsinler diye onlara anlatıyoruz. Ankara platformu var. Biz oranın üyesiyiz aynı zamanda. Biz de yani Gazze için ne yapabiliriz, nerede bir faaliyet var, nerede bir şey var. Hemen oraya ya üye olmaya çalışıyoruz ya da oraya katılma gayretinde oluyoruz. E, Amfidap üyesiyiz. Onun dışında işte daha önce bahsettiğim gibi Etimesgut'ta Sivil Toplum Platformu kurmuştuk. Onunla ilgili de Gazze ile ilgili yine çalışmalar yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl yaklaşık beş altı tane program yapmıştık. Yine derneğimizde de önümüzdeki günlerde yine aynı şekilde yapacağız. Gazze ile ilgili e, kermes yapıp maddi olarak bir şeyler gönderme derdindeyiz. E, sosyal medyadan da sürekli paylaşım yapıyoruz Gazze ile ilgili. Unutturmamak için.
Sevgi aşar bütün engelleri, güçlendirir kalpleri, yok eder içindeki kötü emelleri. Paylaşmakla çoğalır bir avuç sevgi. Milyonlara bedel de olsa hepsi Gazze'nin kalbinde gizli.
S T K'larla işte medyanın birlikte hareket etmesi gerekiyor. Biz dernek olarak en büyük sıkıntımız şu oldu. Tanıtım yapamadık. Çok güzel programlar oldu Gazze ile ilgili ama tanıtımda zayıf kaldık. Tam bir iletişim kuramadığımızdan kaynaklı. Gazze ile ilgili bir şey yapılması gerekiyorsa medya, S T K'lar ya bir birliktelik kurup ortak hareket etmeleri gerekiyor. Daha çok sesimizi duyurmamız için. Derneğimiz insan odaklı. Dil, din, ırk ayrımı yapmadan ihtiyaç sahibi olan bütün insanlara, sadece ülkemiz değil, yurt dışı faaliyetleriyle birlikte amacımız gidebildiğimiz yere kadar nerede mazlum var, ihtiyaç sahibi var, onlara ulaşmak. Filistin bizim olmazsa olmazımız, kanayan yaramız. yedi Ekim'de başlayan bu Gazze ile ilgili soykırım bizim içimizde bir kanayan yara. Bu bizim Müslümanların acizliği, birlik ve beraberlik olmayışımızdan kaynaklı. Yani karşımıza bir devlet demiyorum, bir terör örgütü var, İsrail terör örgütü. Maalesef dünyaya kafa tutuyor. Tabiri caizse bir fok balığı kadar Gazze halkının kıymeti değeri yok. Yani bize dernek olarak yedi Ekim'de başlayan bu zulümle ilgili işte çalışmalar başladık. İlk günden çalışmalara başladık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz derdiyle. Elhamdülillah dernek olarak kermes yaptık. Bölgemizde bulunan, Etimesgut'ta bulunan derneklerle bir arada yaklaşık on on bir dernekle bir kermes yapıp en azından dedik ki bir gücümüz buna yetiyor, maddi bir şeyler gönderelim. Ve akabinde e, gönüllü bayanlarımız örgü kampanyası başlattık. Anahtarlık dürerek hem farkındalık olsun, insanlarla bir bilinç olsun, hem de oradan gelen geliri de direkt Gazze için kullandık, gönderdik.
Bütün yarayı açmaya bir sökük yeter. Kanayan kalbin yarasını bir ilmek diker. Çare yok diyene çözüm yetişmez. Derdi veren dermanı da verir dersen bir ilmek de yeter.
Bir millet kendini düzeltirse Allah onların akıbetini hayreder.
Gazze ile ilgili haberlerde gördüğümüz zaman bizim de çocuklarımız var. Hani elhamdülillah Müslümanız. Müslüman Müslümanın derdiyle hallenmesi gerekiyor. Onun derdini dert bilmesi gerekiyor. Biz de o şekilde dertleniyoruz. Ee, o şekilde onu yaşayarak işte dua ediyoruz. Hani elimizden gelse çok şeyler yapmak istiyoruz ama gücümüz neye yetiyor? Bize maddi olarak ve e, sosyal medyada bunu duyurarak işte insanları bir şekilde e, ikna etmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi üç yılın sonunda biz e, Etimesgut'ta Gönül Damlası Derneği olarak diğer dernekle bir öncülük yapalım dedik. Ne yapabiliriz? Gazze ile ilgili bir Kur'an tilaveti. Hani manevi bir atmosfer olsun. Hani insanları bu konuda biraz daha duyarlı ve bilinçlendirelim e, diye yola çıktık. Toplantımızın e, ana konusu Gazze ile ilgili bir programdı. Yaklaşık e, on bir on iki tane Etimesgut'ta bulunan dernek, vakıf temsilcilikleri, S T K'lar işte bir araya geldik. Onunla ilgili ne yapabiliriz düşüncesi vardı. E, toplantıda Gazze'den ziyade dedik ki bir şey, Etimesgut Sivil Toplum Platformu kuralım. Bir platform kurduk. Ve ilk programımızda Gazze ile ilgili Şubat ayında, iki bin yirmi dört Şubat ayında bir Kur'an tilaveti ve Etimesgut'ta Ankara'da tanınmış e, hocalarımız geldi. Güzel bir program oldu Kur'an tilaveti. Hem Gazze'yi andık hem insanlar Kur'an'la haşır neşir oldu. Güzel bir program oldu. Bu bir başlangıç oldu. Akabinde yine kermes yaptık. Gazze ile ilgili iki bin yirmi dört yılında platform olarak. Onun dışında konvoy yaptık. İsmail e, Haniye'nin şehit edildiği gün işte akabinde ne yapabiliriz? Onun acil bir toplantısını yaptık. Hani insanlara çevreye duyuru olarak. Yine bir e, cuma çıkışı platform olarak basın açıklaması yaptık. Yine e, programlarımız devam etti. Yani kesilmedi. Konvoy düzenledik. Yine kermes yaptık. İşte medya hani tanıtımı olsun, insanlara daha iyi bilinçlendirme açısından bir şeyler yapalım derdindeydik. Medya olarak biraz zayıf kaldı. Hani sesimizi çok duyuramadık. Aslında çok güzel programlar vardı. Gerçekten hani iç açıcı programlar vardı. Ama medya olarak biraz tanıtımda zayıf kaldık. Biz dünü çabuk unutan bir milletiz. Hani yaşananları hemen unutan bir milletiz. Bunu daha çok insanlara duyurmak, yani sıcak tutmak gerekiyor. Onu sıcak tutmak için de S T K'lar ve medya el ele beraber çalışması gerekiyor. Birlikte hareket etmesi gerekiyor. Yani bu gündemi sürekli sıcak tutmak gerekiyor. Yoksa insanoğlu biraz balık hafızalıdır. Geçmişi çabuk unutuyoruz. Gazze ile ilgili yaptığımız programlarda bizi en çok etkileyen çocuklar oldu. Çocukların kumbaralarını getirmesi, onunla ilgili işte şiirler yazması. Yine bizim yaptığımız programlarda mikrofona çıkıp Gazze ile ilgili işte ilahi olsun, güzel sözler söylemesi. Yani büyüklerden çok çocukların o hareketi bizi daha çok kamçıladı, daha çok duygulandırdı.
Ve bize bir e, misyon yükledi. Gazze olarak daha çok bir şeyler yapmamız gerektiğini farkındayız. Bunu bize bilinçlendirdi. Batı ve dünyada e, farklı dinlerdeki insanların hareketlerini, hani yaptığı gösterileri görünce bizimki çok geride olduğunu görüyorum. Gerçekten Müslümanlar çok zayıfız bu konuda. Bizim daha çok önde olmamız gerekiyor. Yani her şeyle canımızı ortaya koyup bir şeyler yapma gayretinde olmamız gerekirken maalesef görüyoruz ki Hollanda'da, İspanya'da, İtalya'da, Avrupa'nın farklı ülkelerinde farklı dinlerden olup da Filistin için birileri bir şeyler yapıyor. Yaptıkça yani biz diyoruz ki hiçbir şey yapmıyoruz. Onların yanında yaptığımız inanın sıfır gibi bir şey yani. Bize düşen görev bitmiyor. Tam tersi şimdiden başlıyor. Hem medya olarak hem tanıtım olarak sosyal medyayı iyi kullanarak yani sürekli bir şeyler paylaşmamız gerekiyor. Olayı sıcak tutmamız gerekiyor. Çünkü bir önceki bu e, Mısır'da bir yürüyüş vardı. Bütün millet orada, dünya orada kilitlenmişken İsrail bir anda gözleri şeye çevirdi. İran'a. İran'a bir iki saldırı yaptı. Bütün gündem İran'a kayınca Mısır'da ne oldu, ne bitti kimsenin haberi yok. Oradaki insanlar tutuklandı mı, öldürüldü mü, sınır dışı mı edildi? Tamamen karambole getirildi. Zaten İsrail'in en iyi yaptığı şey de bu. Gündemi değiştirmek. Şimdi korkuyorum yine aynı olaylar olacak. Konvoyun, filonun o tarafa işte İsrail'e doğru gitmesinden işte farklı gündemler yaratılıp orayı unutturulup ya yine işte artık tutuklama olur veya bombalama olur. Birkaç gün önce hatırlarsanız Tunus'taydı yanılmıyorsam. Tunus'ta saldırı oldu onlarla ilgili. Bizim görevimiz bitmiyor. Tam tersi şimdi başlıyor. Çünkü biz o filoyu unutturmamamız gerekiyor. Çünkü İsrail her şeyi yapabilir. Yani illa kendi surları için olması gerekmiyor. Bu farklı ülkelerde de olsa istediği yeri bombalıyor, istediği kişiyi esir alıyor, istediği gemiye el koyuyor. Ama maalesef dünya seyrediyor. Onun için biz de uyanık olup sürekli bunu gündemde tutmamız gerekiyor. Orada en ufak bir haber dahi olsa gerek sosyal medyalar, gerekse ulusal medya, yerel medya, hepsi sürekli sıcak tutup insanlara bildirmesi gerekiyor. Daha çok e, vicdani diye düşünüyorum. Çünkü herkesin çocukları var. Bazen e, karşılaştırıyorlar. Diyorlar ki bizim çocuğumuz olabilir, bizim ülkemizde olabilirdi. Hani yarın bizim ülkemizde böyle bir şey olmayacak diye bir kaide yok. Onun için başta söylediğim gibi Müslüman Müslümanın derdiyle halledilmesi gerekiyor. Derdiyle dertleşmesi gerekiyor. Yoksa herkes arkasını dönüp giderse yarın aynı şey bizim başımıza geldiğimiz zaman kimse de bizim arkamızdan gelmez, yüzümüze bakmaz. Rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü vardı. İsrail'in birkaç saatlik işi var. Akşam orada gidip çay içebiliriz. Şeyi vardı, sözü vardı, hiç unutmam. Ee, İsrail gerçekten zor bir ülke, vurulmayacak, yani bitirilmeyecek bir ülke değil. Ama işte bizde birlik beraberlik yok. Şimdi e, bir tane Müslüman ülkesi İsrail'e füze gönderiyor. İsrail'e daha gelmeden başka bir Müslüman ülke o füzeleri aşağı indiriyor.
Böyle bir şey olabilir mi yani düşünün. Onları koruyan da biziz. Yani biz derken Müslüman toplum, Müslüman ülkeler. Onları koruyan da kollayan da yine Müslüman ülkeler. İnanın bir birlik, birlik, birlik ve beraberlik olmuş olursa çok zaman olmaz. Bir gün, iki günde İsrail'de bir devlet kalmaz. Ee, Kudüs'e de bayrak, İslam bayrağı dikilir. Ama işte o birlik beraberliğin sağlanması gerekiyor.
Unutmadık, unutturmayacağız. Bir olup çalışacağız. Dağ olup sahip çıkacağız. Kar olup zulmü kapatacağız. Bir gün gelecek, bir gün gelecek, bütün zulümlerin kökünü kurutacağız.
Vatan,
Olmazsa olmaz.
Gazze,
Canımız,
anne,
ana vatan her şeyimiz.
şehit,
Şehit kanımız,
bebek
bebek geleceğimiz,
ve Kudüs.
kanayan yaramız.
Ümmet.
Birlik olunca güzel olan şey.